Herkese merhaba. Ben Yabancılar Vize Danışmanlık'tan Hakan. Bugünkü videomuzda pasaport numarası ile alınan HES kodları İstanbul Kart'a, Akbil'e nasıl aktarılacak, nasıl eşleştirme yapılacak bunu anlatacağım. İstanbul Belediyesi altyapıyı yaptı. Web sitesinde artık pasaport numarası ile girişe izin veriyor. Pasaport numarası ile HES kodu almayı burada videomuzda anlattık. Burada pasaport okutarak HES kodu almayı anlattık. Çipli pasaportlar için. Burada eski Türkmen pasaportlarla nasıl alınır onu anlattık. Burada zaten bu videomuzda tabloda anlatmıştık. Bu da kimlik numarası olanlar karta nasıl tanımlatacak? Bu videoda bunu anlattık. Şimdi pasaportla alınan HES kodları İstanbul Kart'a nasıl tanıtılacak? Bundan bahsedelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Bu tarz videoların gelmesi için abone sayımızı arttırmamız lazım. Abone olmanızı rica ediyoruz. Boş bir Google sayfası açıyoruz. Telefonunuzda, bilgisayarınızda açabilirsiniz. HES kodu İstanbul Kart yazın. Zaten ilk çıkan site burada İstanbul Kart ile HES kodu eşleştirme sitesine giriyorsunuz. Burada sitenin adı yazıyor. Linkini yorumlara ve videonun açıklamasına bırakacağım. Tıklayarak direkt de bağlanabilirsiniz. Basıyoruz buna. Burada eski anlattığım sayfa var. Bu en başta gelen sayfa kimlik numarasıyla alınan HES kodları için. Bunu diğer videolarda anlattım. Pasaporta geçiyoruz. Burada bir buton var. Yabancı pasaport numarası ile işlem yapmak istiyorum. Bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Seçtik ve pasaport numarası geldi. Bazı pasaportlar A ile başlar. Türkmenlerinkisi A ile başlar. FA ile başlayan yeni Özbekistan pasaportları. C ile başlayan pasaportlar var. J ile başlayan var. Burada pasaportunuzun üst tarafında, sağ tarafında pasaport numarası var. Onu direkt yazıyorsunuz buraya. Pasaport numarasını yazdınız. Altta isminizi yazıyorsunuz. Pasaporttaki gibi. Yani nokta, virgül olmaz pasaportta. Direkt İngilizce, yani orada yazıldığı gibi <clears throat> yazıyorsunuz. Burada soyadınızı yazıyorsunuz. Burada doğum gününüzü yazıyorsunuz. Gün, ay, yıl olarak. Mail adresi yazmanıza gerek yok. Kart numarasını yazıyorsunuz. 63 ile başlar ya da 04 ile başlar. Örnek olarak göstereyim size. Burada 63 ile başlayan 16 haneliğin tamamını giriyorsunuz. Arka kısmında da 04 ile başlayan ya bunu giriyorsunuz ya da bunu giriyorsunuz. Buradaki numaralar silinmişse bunu girin. İkisi de silinmişse <clears throat> biletmatiklere dokundurun. Orada kart numarası çıkar. Ya da para yüklediğinizde kart numarası orada da yazar. 16 haneli bu, 14 haneli bu. İkisinden birisini girebiliyorsunuz.
Daha sonra da telefon numarası istemiyor bu alanda. Buraya HES kodunuzu yazıyorsunuz. HES kodunuzu yazdınız. Doğrulama kodunu yazıyorsunuz. Doğrulama kodunu yazdıktan sonra buradaki sözleşmeleri okudum diyorsunuz. Onaylıyorum diyorsunuz. Bunu da onaylıyorum diyorsunuz. Daha sonrasında kaydet butonunuza bastığınızda pasaportla aldığınız HES kodu İstanbul kartınıza tanıtılıyor. Bazı kişilerin 3-4 tane İstanbul kartı oluyor. Hepsini tanıtabilir. Hiçbir sorun yok. Videoda anlaşılmayan bir bölüm varsa yorumlara yazarsanız yardımcı oluruz. Herkese sağlıklı günler. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.